Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoya mutlu giremiyorum. Çünkü on üç milyonluk Technoblade Aslı ee, isimli bir YouTuber öldü. Minecraft YouTuber'ı. Şimdiden söylüyorum, hassas olanlar videodan çıkabilir. Dün e, Technoblade kanser yüzünden öldü. Kanalında göstereyim şöyle. Son videosu iki gün önce ama dün öldü dediğim gibi. Yani arkadaşlar, son Instagram'daki fotoğrafında e, kanser olduğunu belirt belirtmişti. Sonra işte en yakın arkadaşlarından biri Tommy Innit, bil, e, biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. O açıkladı öldüğünü ve sosyal medya bir anda çöktü yani. Ayrı zamanda Technoblade Dream'in ve mister Beast'in de arkadaşıydı. Yani bu gerçekten üzücü bir durum. Yani ben de kendisini çok severdim. Yani o kadar hep izlemiyordum ama severdim zaten. Zaten e, Dream'i bazıları en iyi Minecraft YouTuber'ı olarak kabul ediyor. mister Beast'in bir videosunda Technoblade onu yeniyor. Daha o zamanlar kanser değil tabii ki. iki bin yirmide yapılmış bir video. Daha dün gibi hatırlıyorum. Bir beş altı ay önce izlemiştim de. Ya ama gerçekten bu durum çok üzücü. Ee, kanallardan bakın, Tommy Innit açıkladı. Burada varsa atmamış daha. Yani arkadaşlar maalesef bir efsaneyi kaybettik. Herkes bir dua okusun yorumlarda. Görüşürüz.